Tek sevdamız, tek derdimiz, tek cefamız. Cefasını sürdük, ikinci yarıda da sefasını süreceğiz. Çektiğimiz cefanın canı sağ olsun, Beşiktaş var olsun, bitti bu kadar. Herkes gelip geçici, tek kalan siyah beyazdır, bitti.
Bravo.
İyi akşamlar.
Bravo. Bravo. Bravo.
Abi bugün maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? Hakem kararlarını özellikle 45. dakikada Zahitutdinov'un pozisyonu var. Hakem kart da vermedi. Sonrasında Zahitutinov'un neredeyse gözü çıkacakmış. Bunu gördük Instagram paylaşımında. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bugün sadece bu maç özelinde görmedik. Sezon boyu zaten yapılanları görüyoruz. Rakip takıma karşı hakem kararlarını görüyoruz. Bir de bugün gördüklerimiz var. Bundan önceki maçlarda da gördüklerimiz var.
Geçen hafta Salih'in pozisyonu.
Kesinlikle katılıyorum. Şaşırmıyoruz ama bugün yeni hocamızla beraber güzel bir hava yakaladık. İki deplasmandan da güzel sonuçla çıkarsak çok daha iyi devam edeceğimize inanıyorum.
Peki hafta içi Burak Yılmaz istifa etti. Rıza Çalımbay, Rıza Hoca geldi. Daha erken gelebilir miydi Rıza Hoca?
Evet, bence de kesinlikle daha erken gelmesi lazımdı. Buna katılıyorum. Hem tecrübesi hem Beşiktaş'ın çocuğu olması bizim için çok daha faydalı olacak.
Peki hakemlerin bu Beşiktaş'a karşı aldığı tavır Beşiktaş'ın başkansızlığından, yönetim eksikliğinden diyebilir miyiz?
Biraz o var, biraz da Galatasaray lobisi var abi.
Çok derin Galatasaray işi.
Derin Galatasaray'a ben de katılıyorum, var yani.
Peki sizin başkan adayınız kim? Hasan Arat mı, Serdar Adalı mı?
Serdar Adalı diyorum ben.
Neden Serdar Adalı?
Yani şu an açıklamalarını görünce onun daha uygun olduğunu, daha iyi devam edeceğimizi düşünüyorum.
Peki bugün açıklamasında 2010-2011 sezonunda kurduğu kadrodan bahsetti. Quaresma, Guti Hernandez. Sonrasında Beşiktaş bir feda dönemi yaşadı. Bu anlamda Serdar Adalı'ya tekrar aynı sorunları yaşar mı Beşiktaş?
Ya bu sefer daha farklı olabilir. Yani benim düşüncem o yönde.
Peki siz ne düşünüyorsunuz maç hakkında?
Biraz da sen yorum yap Emin ya.
Maç hakkında şöyle, hakem yine bizi doğradı. İnce ince.
Bir Beşiktaş klasiği.
Daha Beşiktaş klasiği. Mehmet Büyükekşi sağ olsun.
Bunlar alıştık zaten. Her zaman, her yerde en büyük kartal. Her zaman, her yerde en büyük kartal. Her zaman, her yerde.
Teşekkürler.
Yani işte şu taraftara yazık oluyor. Ahmet Nur Çebi ve yönetimi sağ olsun. Takımı gördü. Kadro kalitesi yerlerde. Yani forvette adam yok. Muleka dediğin adam Beşiktaş'ın futbolcusu değil.
Muleka bugün gol attı.
Şimdi bugün gol attı eyvallah ama Beşiktaş'ı yok, imkanı yok ya.
Şeytanın bacağını kırdı diyebilir miyiz mi?
Kalite farkı var yani bu ortada. Yönetim sağ olsun. Biz daha Temmuz'da zaten söylüyorduk bunları. Böyle olacağı belliydi. Çıkıp televizyonda %99 şampiyonuz demek kolay. Ben de çıkarım her yerde şampiyonuz derim yani ama sahada görüyoruz bugün ya. Bugün bile takım havaya girmiş. Senin kaptanın gelmiş. Büyük büyük futbolcun gelmiş. Teknik direktörün olmuş. Yine hala aynı şey. Beşiktaş'ı yine doğuruyorlar, şey yapıyorlar. Kendi sahanda yine tamam iyi top oynadın ama yeteri değil yani. Bu takım
Ahmet Nur Çebi Beşiktaş başkanlığının ağırlığını TFF'ye hissettiremedi bu dönemde.
Ahmet Nur Çebi gitsin demir satsın. Gitsin demir satsın yani. Hiç futbola bir daha bulaşmasın. Ya gitsin Trabzonspor Yönetim Kurulu üyesi olsun ya da demir satmaya devam etsin.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin başkanlığının son günlerine taraftar olarak ne söylemek istersin?
Allah belası.
Peki çok teşekkür ederim abi.
Bunu yayınlamasın.
Teşekkürler.
Bugün Beşiktaş maçını nasıl değerlendiriyorsunuz? 1-0 kazandık. 45'te Zaydutdinov'un çok tartışmalı bir pozisyonu vardı. Neredeyse oyuncunun gözü çıkacaktı diyebiliriz. Hakem kart vermedi. Gitti bir de Başakşehir'e faul verdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz maçı?
Ölmesi gerekiyordu tam olarak kart vermesi için. Ölmediği için sıkıntı yok dedi galiba. Onun için zaten 1-0 olsun 3 puan alalım, biz onun peşindeydik. Şu an zaten iyi oyun beklemiyoruz biz. Skor odaklıyız. İyi oyunu devre arasından sonra değerlendireceğiz. Takviye lazım. Ya 10 tane adamın yok. Senin en fazla bu kadar oynayabilirsin.
Peki toparlar mıyız devre arasından sonra, bir umut var mı?
Umut var tabii ya. Umut bizim fakirin ekmeğidir. Bizde umut her zaman var. Bu statta olduğu sürece umut var.
Peki.
Rıza Hoca ile beraber daha çok umudumuz arttı artık.
Yeni gelecek yönetim Rıza Hoca ile devam eder veya devam etmeli mi?
İnşallah eder, bence etmeli. Bunu değerlendirmeliler yani. Böyle iki maç oynatıp da sonra Rıza Hoca'ya git demeleri ayıp olur zaten.
Ya Guardiola'yı getiremiyorlarsa devam etsinler bunlar. Rıza.
Serdal Adalı bugün benim teknik direktörüm Sergen Yalçın olacak dedi.
Serdal Adalı sorarım, Yıldız takım kurduğunda Beşiktaş kaç puanla kaçıncı sırada bitirdiğini de bir hatırlasın be.
Peki sizin başkan adayınız kim?
Hasan Arat.
Hasan Arat.
Neden Hasan Arat?
Vizyon var.
Güven veriyor.
Güven veriyor, vizyon var. 1,5 sene önce başladı bütün çalışmalarına. 3 gün önce çıkıp da ben aday olacağım diye açıklama yapmadı.
Serdal Adalı eğer başkan seçilirse krize sokar mı peki Beşiktaş'ı? 10-11
Sokmaz.
Yine sokmaz. O kadar kolay değil.
Sokmaz. Krize sokmaz ama
Yıldırım Demirören dönemi yaşamayız da.
yani yine de pek bir başarı beklemiyorum yani. İki ayrı yerde yönetim başkanı olmak.
Dün Hasan Arat açıklamasında Hansi Flick'le görüştüğünü söyledi. Hansi Flick dünya ünlü bir teknik direktör. En son Almanya'yı çalıştırdı. Beşiktaş'a gelse bir yabancı teknik direktör olarak başarılı olur mu?
Hans Flick de olabilir. Oliver Glasner var. O da olabilir. Onun da bir ara adını çevirdiler. Ya hayırlısı olsun ya ama biz Rıza Hoca kalsın tarafındayız.
Aynen, Rıza Hoca kalmalı, bence de kalmalı. Ya bir şans verilmeli o adama, bir sezon, tam sezon olarak bir şans verilmeli.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş'ta başkan olarak son günleri Ahmet Nur Çebi'ye ne söylemek istersiniz?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yok söyleyeceğim. Yok.
Başımız belaya girer, hiçbir şey söyleme.
Hayır canım. Niye?
Başımız belaya girer.
Niye söylemeyelim ya?
Söylemek istediğimiz çok şey var da
Yani kibar bir şekilde içinizden geçenleri
Evet kibar söyleyeceğim ya.
bıraksın gitsin ya. Daha kibarı yok yani.
Yani tek söyleyeceğim, bir dakika tek söyleyeceğim şey şu.
Bıraksın
Lütfen Trabzon'a taşınsın. Kendi memleketinde, kendi tuttuğu takımın hani idari işlerini yönetsin.
Çayına çorbasına baksın abi.
Evini yapıyorsa orada yapsın.
Hani bizim tek isteğimiz artık daha çok zarar vermesin yani.
Ha bir daha da bu kulübün önünden de geçmişsin, stadın önünden de geçmişsin, adını bile anmasın burasıyla ilgili.
bıraksın gitsin Beşiktaş.
Yani gerek yok.
Daha çok zarar vermeden gitsin yani. Bu kadar basit.
Hem bize hem kendisine yani. Biz hani sadece kendimize onu da düşünüyoruz.
Hani şey açıklama yaptı ya, şey demişti.
Weghorst'u sattım onu aldım.
Yok yok o değil. Ben demişti kulüpten gittikten sonra bu kulüp başarılı olursa benim de payım olacak demişti ya.
Evet.
Ya o bu kulüpten gittikten sonra kulüp başarılı olsun. İnanın kimse suratına bile hatırlamayacak o herifin.
Beşiktaş'ı çıkmaza soktu. Soktuğu çıkmazdan da çıkmaz da çalışma. Yani çıkmaz da çıkmaya çalışıyor bu adam.
Beşiktaş tarihin yönetim noktasında, başkanlık noktasında en kötü isimlerinden diyebilir miyiz?
Ahmet Nur Çebi başında geliyor.
Beşiktaş.
Yani Yıldırım Demirören bile ondan daha iyiydi. Onu dedirtti bize ya.
Yıldırım en azından yıldız isimler getiriyordu.
Ya transfer yapıyordu en azından, evet. Yıldız isimler gelmişti o zamanki döneme bakarsak hani Gutiler Mutiler ama
Serdar Adalı ile ilgili de söyleyeceğim kelime net yani hani tamam krize sokmaz takımı. Belki başarı getirebilir ama Yıldızlar Kulübü yaptığım dediği takımda şöyle bir olay var. Hani Simao, Guti, atıyorum Almeida, Fernandes, Quaresma böyle oyuncuları getirip de rakibinden 28 puan fark yedirtti o sezon Beşiktaş'a. Öyle de bir gerçek var.
Peki çok teşekkür ederim. Yardımcı olduğunuz için. Kolay gelsin.
Teşekkür maça getirdik.
Ya ne düşünüyorsun bugün maç hakkında? Hakem nasıldı?
Hakem her zamanki gibi kötü.
Katletti mi Beşiktaş'ı?
Her zamanki gibi.
Zayduttinov'un fotoğrafını paylaştılar Instagram'dan.
Evet. Zaten yani adamın hali belli. Ona sarı kart, kırmızı kart çıkarılmalı, çıkarılmadı.
Sen Ahmet Nur Çebi'ye ne söylemek istersin Beşiktaş başkanlığının son?
Artık bıraksın gitsin ya.
Yeter artık yeter.
Yeter artık ya.
Ahmet Çebi yeter.
Yeter vallahi, gitsin artık ya. Hiçbir halt yapamıyor ya.
Trabzon'a başkan ol diyebilir miyiz Ahmet Nur Çebi'ye?
Tabii ki.
Aynen ya, zaten Trabzonlu. Gitsin. Trabzon'da eğlensin.
Bak sen genç bir Beşiktaş taraftarsın. Ahmet Nur Çebi seni yordu mu? Gençliğinin bu yıllarında.
Ya yoldu ya. Ya izliyoruz.
Gerçekleri söyle.
Maçı izlerken izliyoruz artık ya.
Gerçekleri söyle gerçek.
Vallahi maçı izlerken artık psikolojimiz bozuluyor ya.
Adam düşün 15 yaşında psikolojisi bozuluyor. Biz ne yapalım?
Depresyona girdi 15 yaşında.
Aynen öyle. Depresyona girdi 15 yaşında. Biz ne yapalım yani?
Peki siz bir Beşiktaş taraftarı olarak feda dönemi yaşadınız. Daha önceki dönemler yaşadınız. Siz daha çok yoran bir dönem var mıydı?
Ya bu dönemden farklı bir dönem biz yaşamadık ya. Ya bu dönem bizi çok yordu. Ya Beşiktaş bu durumlara düşecek bir takım değil yani. Öyle söyleyeyim.
Peki sizin başkan adayınız kim? Hasan Arat mı, Serdar Adalı mı?
Serdar Adalı.
Neden Serdar Adalı?
Serdar Adalı baba. Ya Beşiktaş'a gelmiş en iyi başkanlardan birisi olarak bence Serdal Adalı. Beşiktaş'a geldiği zaman değiştirecek tek aday yani. Öyle söyleyeyim.
Peki Serdal Adalı eğer başkan olursa Rıza Hoca'yla devam etmeli mi?
Devam etmeli. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Rıza Çalımbay ilk maçında galibiyet aldıysa bir sonraki maçlarda bunun devamı gelecek. Öyle söyleyeyim.
Takıma daha çok ısınacak, oyuncular adapte olacak.
Tabii aynen öyle. Şu an eksiklerimiz olduğu halde Başakşehir'e biz burada kendi stadımızda galibiyetle kapattık. Bir sonraki maçlarda bence Rıza'la devam edersek daha farklı şeyler yaşayabiliriz yani.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye başkanlık son günleri neler söylemek istersiniz taraftar olarak?
Ahmet Nur Çebi'ye hiçbir şey söylemiyorum. Öyle söyleyeyim.
Allah'a havale ediyorum.
Allah'a havale ediyorum.
Peki çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz.
Rica ederim.
Beşiktaş taraftar
Şimdi ben alayım, ben şovmenim birazcık da.
Konu ne
şöyle tutayım.
Şimdi ne?
olabilir başka ki? Konu ne olabilir başka?
Değil mi? Tek sevdamız, tek derdimiz, tek cefamız. Cefasını sürdük. İkinci yarıda da sefasını süreceğiz. Çektiğimiz cefanın canı sağ olsun. Beşiktaş var olsun. Bitti bu kadar. Herkes gelip geçici.
Bravo.
Tek kalan siyah beyazdır. Bitti.
Aynen öyle.
İyi akşamlar.
Etti bravo.
Aynen öyle.
Bravo. Bravo.
Teşekkürler.
Biz kesinlikle Türk hocadan yanayız. Yani Rıza Çalımbay ya da Sergen Yalçın Beşiktaş'ı çalıştıracak olanlar.
Rıza Çalımbay'la devam edilmeli mi?
Yani ben Hasan Arat'ı destekliyorum. Çünkü Bayern Münih tarzında yöneteceğini söylüyor işte Feyyaz hocalar, Ali hocalar gibi.
Yönetimde oyuncuların olacağını söyledi.
Kesinlikle, kesinlikle böyle bir yönetim anlayışıyla bir Beşiktaş istiyoruz. Yani biz feda dönemi gördük, melemen gördük ama bu kadar bir yorulmadık.
Yorulmadık.
Ama inşallah düzeleceğine inanıyoruz. Transfer politikamız bu sene yanlış gitti. Seneye bazı oyunculardan yakamızı silkip daha iyi transferlere adım atıp Beşiktaş her zamanki yerinde yani liderlikte olacak.
Devre arasında Beşiktaş toparlar mı peki?
Ya Beşiktaş her zaman olduğu zaman liderliği oynaması lazım. Bu Beşiktaş forması giyenlerin yani bunu hissetmesi lazım ve bunu bir Türk hoca gerçekleştirebilir. Rıza Hoca olabilir. Rıza Hoca ile çalışmaz yeni gelenler yönetim Sergen Hoca olabilir ama kesinlikle Türk Hoca.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye başkanlığının son günlerinde neler söylemek istersiniz?
Ya şimdi başkan da mental yorgunluğa girdi bizce. Bütün bugüne kadar bütün yapan başkanlar da iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Kötü niyetli olmamayabilirler ama başarısızlık, yanlış politikalar Beşiktaş taraftarını üzüyor. Yorulan bu gömleği çıkartacak, yeni birine verecek bu gömleği. Herkese başarılar diliyorum.
Peki çok teşekkür ederim. Abi hoş geldiniz öncelikle. Maç hakkındaki düşünceleriniz ne? Özellikle hakem hakkında 45. dakika Zaynutdinov'un yaşadığı bir pozisyon var. Hakem kart vermedi.
Şimdi sadece Zaynutdinov'da kalmıyor bu. Orada yapılan zaten sıkıntılı bir hareketti. O oyuncunun kartı da vardı 3 numaranın. Vermedi. Kırmızı kart göstermedi. Bu hakem olayları zaten bizim bu maçla alakalı değil.
Geçen hafta Salih'in pozisyonu da vardı.
Geçmişteki maçlarımız öyle. Rebic'in ayağına bastı Aşil tendonuna kramponu çıktı. Yine bir şey yapmadı. Penaltımızı vermedi. Yine az önce yine bir faul durumu vardı. Yine es geçti. Yani bu tamamen TFF'nin başındaki zahtın Beşiktaş'a almış olduğu cephedir. Ama biz bunlara göğüs gereceğiz. İnşallah bu kötü günleri atlatacağız. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. İnşallah
Beşiktaş'ın başkansızlığının da özellikle bu durumda etkisi var mı?
şimdi Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'a faydalı bir insan değildir. Bunun altını çiziyoruz. Ben tribüncü olarak senelerdir Beşiktaş'a gelerek
Yönetimin %100 istifa etmesi gerekiyor. Ahmet Nur Çebi gidecek.
İnşallah, inşallah gidecek, gidecek kardeşim.
Siktirsin gitsin.
Hep beraber o da gidecek. Yani bu taraftarındır bu stat, bu takım. Beşiktaş taraftarındır. Kimse taraftardan üstün değildir. O yüzden iyi güzel günler bizi bekliyor inşallah.
Peki taraftar olarak başkan adayınız kim? Hasan Arat mı, Serdar Adalı mı?
Hasan Arat.
Neden Hasan Arat?
Vizyon yönünden.
Serdal Adalı bugün bir basın açıklaması yaptı.
Doğrudur.
2010 ve 11 sezonunda Guti, Quaresma, Simao Sabrosa gibi isimleri getirdiğinden bahsetti.
Doğrudur.
Şimdi tekrardan başkanlık adayı olsa bu anlamda Beşiktaş'a katkısı ne olur Serdar Adalı'nın?
Şimdi tabii ki yıldız getirmek takıma önemli bir artı ama sonuçta vizyon daha önemli.
Hasan Arat o yüzden bir tık daha önde. Serdar Adalı da çok iyi. İnşallah aynı çatı altında toplanırlar ama Hasan Arat yani bizim ilk tercihimiz.
Peki bugün Beşiktaş'ın efsane kaptanı Rıza Çalımbay'ın bu dönem ilk maçıydı.
Evet.
Burak Yılmaz hafta içi ayrıldı. Bu süreci nasıl değerlendirirsiniz? Rıza Çalımbay daha önce gelmeli miydi?
Geç kalınmış bir süreçti. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'nin Konferans Ligi'nde oynadığımız maçlar, ligde oynadığımız maçlar daha önce gelseydi bu durumda olmazdık.
Konferans Ligi.
En azından gruplardan çıkma şansımız vardı. Şu an o şansımız yok ama Süper Lig'de bir yerlere kadar geleceğiz.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin son başkanlık günlerinde ona bir şey söylemek ister misiniz? Ne söylemek istersiniz?
Allah'a havale ediyorum Ahmet Başkan seni. Bu kadar kişinin ahını aldın. Bu kadar kişinin canını yaktın. Allah'a havale ediyorum.
Peki çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hakem istifa etsin.
Teşekkür.
Onun yerine adaletli hakem gelsin, daha iyi olur.
Hakemler kötü mü yönetiyor maçı?
Evet, mesela şimdi kaç kez Başakşehir bu maçta Başakşehir kaç kez düşürdü Beşiktaş'ı, faul yaptı. Hakem saymadı. Biz sadece bir kez düşürdük diye faul saydı.
Peki sen ileride hakem olmak ister misin? Beşiktaş'ın maçlarını yönet.
Evet, isterdim. Daha adaletli olurdu o zaman.
Peki çok teşekkür ederim. Maç nasıldı? Nasıl değerlendiriyorsun?
Güzel. Güzeldi.
Peki hakemi nasıl değerlendiriyorsun?
Boş şeylere
Yanlış kararlar verdi mi hakem?
yanlış kararlar veriyor. Ama kazandık bence.
Peki abi bugün Zaydettinov'un 45. dakikada bir pozisyonu vardı. Hakem kart dahi vermedi. Başakşehirli oyuncunun sarı kartı vardı. Hakemi nasıl değerlendiriyorsunuz?
İkinci sarıdan kırmızıyı görmesi gerekiyordu. Hatta direkt kırmızı. Çünkü siz de özetlerde izlersiniz. Adamda ne ağız kaldı ne burun kaldı. O pozisyona da çalmayacaksa daha neye çalacak bilmiyorum. Yeter yani. Yıllardır hakemlerden çektiğimiz yeter. Yani konuşuyorsun ceza yiyorsun, konuşmuyorsun olmuyor. Yani olmuyor yani. Her türlü Beşiktaş yıllardır özellikle hakemler ve federasyon tarafından doğranıyor. Bu bir gerçek.
Peki Hasan Arat veya Serdar Adalı iki isimden biri Beşiktaş'ın başkanı olursa hakemler noktasında TFF'nin şu anki konumu değişir mi?
Adalı. Yani bizim adayımız Adalı. Serdal Adalı.
Neden Serdal Adalı?
Adam Beşiktaş için sonuçta hapis yatmış. Beşiktaş uğruna her şeyini feda etmiş bir adam. Adam gibi adam. Ondan başkası kurtarmaz.
Peki Serdar Adalı'da gerekli vizyon var mı Beşiktaş'ı yönetebilecek?
Kesinlikle sonuna kadar.
Peki Rıza Çalımbay'ın bugün ilk maçıydı. Burak Yılmaz hafta içi veda etti. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Rıza Çalımbay daha önce gelebilir miydi?
Kesinlikle aynen. Çok değil. 3 hafta önce gelseydi işin rengi farklı olurdu.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye son günlerinde neler söylemek istersiniz Beşiktaş Başkanı olarak?
Taraftar söyleyeceğini söylüyor. Daha fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Peki çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Beşiktaş'ın bugünkü oyunu nasıl değerlendiriyorsun? Oyundan önce hakem kararlarını nasıl değerlendiriyorsun?
Hakem kararlarında bence yanlış kararlar var. Daha iyi olabilirdi.
Oyun ilk yarı gene biraz daha eksikler olsa ikinci yarı daha baskılı oynadık ve kazandık.
Peki Zaydutdinov'un pozisyonu vardı özellikle 45. dakikada. Instagram'dan Beşiktaş fotoğraf yayınladı. Neredeyse gözü çıkacakmış oyuncunun. Hakem kart vermedi, gitti üstüne Başakşehir'e faul verdi. Hakeme ne söylemek istersin? Bir taraftar olarak içten ne geliyor?
Valla ben hakeme özellikle bir şey demek istemiyorum. Ne hali varsa görsün. <laughs>
Peki. Peki Beşiktaş'ın başkanı kim olsun istersin?
Hasan Arat olabilir.
Neden Hasan Arat?
Bilmiyorum, daha iyi yönetebileceğini düşünüyorum şu ankinden.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye Beşiktaş başkanlığının son günlerinde bir taraftar olarak, genç bir Beşiktaş taraftarı olarak ne söylemek istersin?
Valla iyi günler de oldu, kötü günler de oldu. Hani yollar ayrılıyor. Yani o kadar kötü ayrılmamak gerek.
Diyorsun. İyi ayrılmak Beşiktaşlılara yakışır diyorsun.
Evet. Evet.
Peki çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Abi öncelikle bugün maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? 45. dakikada hakemin Zaydutdinov'a yaşadığı pozisyona Başakşehir oyuncu hiçbir kart vermedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani ben bir Beşiktaşlı olarak şunu düşünüyorum. Beşiktaş takımının sadece rakipleriyle değil hakemlerle mücadele ettiği bir karşılaşmayı izlemiş olduk. Yani bundan sonraki süreçte yönetimin bu işe bir önce el koyup federasyonla ve gerekli yerlerle bu konuyu konuşmasını diliyoruz.
Geçen hafta Salih'in pozisyonu, bu hafta maç içerisinde yaşananlar TFF net bir şekilde Beşiktaş'a cephe aldı diyebilir miyiz?
Yani evet, Beşiktaş özellikle federasyon başkanına yapılan muameleden sonra çok tepki görmeye başladı. Ve hakemler tarafından da bence cezalandırıyor. Bir diyet ödüyor diyebiliriz Beşiktaş.
Peki Beşiktaş'ın yeni başkanı olarak Serdar Adalı veya Hasan Arat isimlerinden biri gelirse hangisini desteklersiniz?
Ben şahsen Serdar Adalı'yı desteklemek isterim.
Neden Serdal Adalı?
Daha önceki seçimlerde de boy göstermişti. Yönetim kurulunun adaylarını gördüğümüzde de içimize sinen adaylar var. O yüzden Serdar Adalı'yı isterim.
Peki Serdal Adalı bugün bir açıklama yaptı. 2010-2011 sezonu kurduğu kadrodan vesaire bahsetti.
Evet.
Simao Sabrozalar, Guti Hernandez.
Evet.
Beşiktaş bu dönemin ardından feda sezonunu yaşadı. Bu anlamda Serdal Adalı doğru isim olur mu?
Bence çok uygun olur. Biz taraftar olarak Serdar Adalı'yı istiyoruz.
Peki Rıza Hoca'nın bugün ilk maçıydı Beşiktaş'ta.
Evet.
Hafta içi Burak Yılmaz istifa etti. Bu süreci nasıl değerlendiriyorsun? Rıza Hoca daha erken gelebilir miydi?
Yani daha erken gelebilirdi. Burada da bir müdahale yapılmadı. Geç oldu bu müdahale. Maç Avrupa kupalarında olsun, diğer maçlarda kayıplar yaşadık. Rıza Hoca gelseydi daha uygun olurdu.
Peki Ahmet Nur Çebi'ye Beşiktaş Başkanlığı'nın son günlerinde neler söylemek istersiniz?
Yani bence taraftar söyleyeceğini söyledi. Yani şu an söylenecek bir şey yok ama bu seçimi biraz daha öne alabilirse daha iyi olacak. Beşiktaş için daha uygun olacak diye düşünüyorum.
Tamam. Çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Arkadaşlar bugün Beşiktaş'ın 1-0 yendi Başakşehir maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? 45'te özellikle Zaynutdinov'un bir pozisyonu vardı. Hakem kart ver, kırmızı vermedi.
Kırmızı vermedi.
Bir de Başakşehir'e faul çaldı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi açık açık konuşmak olursam Beşiktaş hakkını gene güzel savunamıyor. O Zaynutdinov'un yüzünün halini gördünüz mü fotoğraflarda?
Evet.
Adamın yüzü bu ne yaptı? Ben tam göremedim. Dirsek mi attı, yumruk mu attı? Adama böyle bir şey yapılmaz. Bu bir. İkinci olarak takım ilk 45 dakikada oyununu ben beğendim. Son 10 dakika gene boka sardık. Ayıp, sansürlersiniz burayı. Gene takım kötüye sardı. Yani topu ayağımıza tutamadık. Ama ben Rıza Hoca'nın ümitliyim. Sonuna kadar Beşiktaş. Kanımızın son damlasına kadar Beşiktaş. Yapacak bir şey yok.
Peki hafta içi Burak Yılmaz istifa etti. Rıza Hoca daha erken gelebilir miydi?
İyi oldu. İyi oldu. Rıza Hoca da erken gelebilirdi. Şenol Güneş gitti anda Burak Yılmaz'ı ben zaten istemiyordum. Burak Yılmaz kaypak bir adam olduğu da ortaya çıktı. Beşiktaş Instagram'dan takipten çıkmış. Fotoğraflarını vesaire silmiş. Yakıştıramadım. Ben güvenmiştim Burak Yılmaz'a. Hiç yakıştıramadık Beşiktaş taraftarı olarak. Bu taraftar bunu affetmez Burak. 10 dakikada bulundursun.
Peki sizin başkan adayınız kim? Hasan Arat mı, Serdar Adalı mı?
Ben yani şöyle Hasan Arat'tan yanayım. Çünkü konuştuklarına göre yurt dışı bağlantılarını anlatıyor. Ben Hasan Arat'tan yanayım. Ama Serdal Adalı da daha bir yerelist konuşuyor. Sergen Yalçın'ı geçireceğim diyor. Yani artık kim gelirse gelsin.
Rıza Hoca'yla devam edilmeli mi peki yeni gelecek?
Rıza Hoca ile devam edilmeli. Yani şu ana göre devam edilmeli.
Serdal Adalı gelirse Sergen Yalçın isminden söz etti.
Ben her zaman Sergen Yalçıncıyım. Her zaman. Ama Rıza Hoca ile 4 haftada koy vermek olmaz. Yakışmaz. Beşiktaş taraftarına Beşiktaş yönetimine yakışmaz. O yüzden dolayı ben yani bu sene sonuna kadar Rıza Çalımbay'a devam edilmesi, ondan sonrakilerde düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu benim görüşüm.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin başkanlıkta son günleri, Ahmet Başkan'a ne söylemek istersiniz?
Ahmet Başkan'a çok şey söylemek isterim ama kamera var karşımda. Dava açabilir. O yüzden Ahmet Çebi'nin buradan çok kibar bir şekilde lütfen Beşiktaş'ı terk et.
Kibar bir şekilde.
Bir daha da uğrama, uzun süre görüşmeyelim Tayfun demek istiyorum burada.
Bugün maçı nasıl değerlendiriyorsunuz? 45'te özellikle hakemin Zaynutdinov'un yaşadığı pozisyonun kart vermedi. Gitti Beşiktaş'ın Başakşehir'e faul verdi. Üstüne nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya o yönden birazcık hakkımızı yediler. <coughs> Öncelikle çok geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum.
Instagram'dan fotoğrafı paylaşıldı.
Evet gördüm. Bayağı bir kötü bir durumda. Onun hakkı kırmızı karttı. Çok hakkımızı yediler. Ama biz yine diyoruz iyi günde kötü günde Beşiktaş.
Geçen hafta Salih'in pozisyonu, bu hafta Zaynutdinov, maçın daha farklı pozisyonlar da vardı Rebic'e karşı yapılan. Hakemler başkansızlıktan TFF yönetimi Beşiktaş'ın üstünü çizdi mi? Beşiktaş'a cephe aldılar mı?
Çok cephe aldılar. Dediğiniz gibi acayip şekilde bir cephe alındı. İşte hani biz de boşa demiyoruz. İyi günde kötü günde Beşiktaş diye. Çok hakkımızı yiyorlar. Bir şey de diyemiyoruz. Şimdi küfürde falan da hakaret de yasak. <laughs> Geçen ya kibar bir şekilde de yapamıyoruz biz.
Kibar bir şekilde.
İşte dediğimiz gibi çok hakkımızı yiyorlar. Hayırlısı olsun. Bu sene Evet.
Peki Peki sizin başkan adayınız kim? Hasan Arat mı, Serdal Adalı mı?
Serdal Adalı.
Neden Serdal Adalı?
Beşiktaş'ın çocuğu Serdal Adalı. Beşiktaş'ın çocuğu Serdal Adalı. 2-2-4.
Ve Serdal Adalı bugün basın açıklamasında 2010-2011 sezonundan bahsetti. Portekiz Yıldız'dan, Guti'den, Simao Sabrosa'dan. Beşiktaş bu dönemin hemen ardından feda sezonu yaşadı. Serdal Adalı eğer başkan olursa tekrar aynı sorunlar yaşanır mı Beşiktaş'ta?
Yaşanılmaz. Yaşanılmaz.
Farkı nedir o zamanla bu zamanın?
Ya bir farkı yok. Serdar'a şu anki maddiyatımızla şu anki bugününki maddiyatı çok çok farklı. O zamanlar dediğiniz gibi feda sezonundaydık ama şu an değiliz. Dediğim gibi çok çok farklı. Bu sene gitti. İnşallah bir dahaki seneye şampiyonuz.
Peki Serdal Adalı gelirse Rıza Hoca ile devam etmeli mi? Kendisi Sergen Yalçın ismini söyledi teknik direktör olarak.
O konuda bir şey diyemiyorum. Sergen Yalçın benim idolüm çünkü. Ama ya hiçbir şey diyemiyorum ya. O konuda ben yorumsuz kalmak istiyorum.
Peki Ahmet Nur Çebi Beşiktaş Başkanlığı'nda son günleri neler söylemek istersiniz?
Yani Ahmet Nur Çebi gerçekten bizi mahvetti. Acayip bir şekilde bir mahvetti. Şu adamların gidişine falan. Yani doğru düzgün bir top oynayamıyoruz. Şu an onun sayesinde biz böyleyiz. Ama bakalım ya. İnşallah göndereceğiz Ahmet Nur Çebi'yi. Serdal Adalı da gelecek.
Peki çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Evet, şu anda yanımızda büyük bir Beşiktaş taraftarı var. Ahmet'le birlikteyiz. Maçı nasıl değerlendiriyorsun? Özellikle hakemleri 45'te Zahidettin Övün pozisyonu var. Beşiktaş fotoğraf paylaştı. Neredeyse gözü çıkacakmış ama hakem faul bile vermedi, kart da vermedi. Nasıl değerlendiriyorsun?
Hakemler bu aralar zaten bir tek bizi değil, herkes aynı. Ama yine de hakemlere suç atmak bir kısım. Oyun bir kısım. Rıza Hoca geldi. Yönetimde de iyi bir başkan arayışımız var. İnşallah hayırlısı olur.
Hasan Arat mı, Serdal Adalı mı? Senin başkan adayın kim?
Vallahi Süleyman Seba ne diyorsa o.
Hasan Arat.
Anlatabiliyor muyum? Süleyman Seba ne diyorsa o. Güzel başkan, iyi efendi başkan, efendi Beşiktaş. Her zaman bunun yanında olduk. Bundan sonra da bunun yanında oluruz yani.
Peki Beşiktaş Efendi Başkan dedin. TFF yönetimi Mehmet Büyükekşi net bir şekilde Beşiktaş'a karşı cephe aldı. Her anlamda Beşiktaş'ı eziyorlar. Efendi Başkan burada Beşiktaş'ı tekrar ayağa kaldırabilir mi? Daha sert bir kişiye ihtiyaç yok mu?
Efendi başkan kişiliğiyle, karakteriyle bence TFF ile olan ilişkiyi eskiye döndürür. Şimdi Nur Çebi'nin yaptıklarını yani bize kesmek yanlış. Nur Çebi'den rahatsız oldu bütün Beşiktaş taraftarı. Kendi de ayrıldı zaten. Bu arada Nur Çebi'ye mesaj atanlar yüksek ihtimal Beşiktaşlılar değiller. Burada buradan görürse selam. Bundan sonrasını işte hayırlısını bekliyoruz. Samet Aybaba gibi Rıza Çalımbay da geldi. Umarım bir kalkış dönemi olur hani bizim için.
Peki yeni gelen yönetim Rıza Hoca ile devam etmeli mi?
Yani bir süre devam edilmeli. Bu sene bundan sonra bence toparlanma süreci çok zor olur. Zamanında da aynı şey yaşandı. Yine bir toparlanma süreci olacak. Yine bir vefa dönemi olacak yüksek ihtimalle. O yüzden Rıza Hoca ile devam.
Peki Ahmet Nur Çebi'nin Beşiktaş başkanlığında son günleri. Ona bir taraftar olarak, bir Beşiktaş taraftarı olarak ne söylemek istersin?
Valla ondan önce Fikret Orman vardı.
Fikret Orman'dan memnunduk ama son dönem mali olarak çıkan laflar, söylemler, şimdi suç atmak olmasın. Ondan sonra ayrılmalar oldu. Ahmet Nur Çebi'den aslında çok şey bekliyorduk. Çünkü yardımcıydı o zaman galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Beklentiyi veremedi yani. Hiçbir şekilde karşılamadı bizi ve rahatsız olduk.
Taraftar yordu mu Ahmet Nur Çebi?
Çok yordu.
Ya
Taraftar Ahmet Nur Çebi değil, Ahmet Nur Çebi taraftarı yordu aslında. Ahmet Nur Çebi'nin kararları çok yanlıştı. Son dönemde zaten Burak Yılmaz'ın bile üstüne çok büyük büyük yüklendi. Yanlıştı bence.
ezildi mi Burak Yılmaz o süreçte?
Ezildi. O süreçte ezilen Burak Yılmaz oldu. Ahmet Nur Çebi Burak Yılmaz'ı yaktı yani. Böyle.
Olan Burak Yılmaz oldu.
Olan Burak Yılmaz oldu.
Harcanan Burak Yılmaz oldu.
Harcandı diyelim. Harcandı diyelim. Öyle.
Peki çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Ayıp.